Bu şiiri Denizli'nin Tavas ilçesi Hırka Köyü nüfusuna kayıtlı şehit öğretmenlerim Ayşe ve Numan Konakçı için yazdım ve okuyorum. Takvimler yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçü gösteriyor. Hava soğuk mu soğuk, ayaz var. Diyarbakır'ın Bismil ilçesi sanki donuyor. Kurt sesleri insanı ürpertiyor. Dışarıda tam diz boyu kar var. Ayşe öğretmen çayı ocağa koydu. Ali'yi, Fatma'yı, Satı'yı eğittiler. Okuldaki yorgunluk unutuldu. İkisi de Mahinur'la oyuna koyuldu. İçi sıkkın Numan öğretmenimin. Memleketten acı bir haber mi duyacak nedir? Tam bu anda Ayşe öğretmenim bardağı düşürüyor elinden. Hayırdır diyor kendi kendine Numan Hoca. Ocağın alevi içini ısıtıyor. Karlı günlerde eve girince ne hissediyorsa aynısı oluyor. Küçük Mahinur uyudu. Çaylar yudumlandı. Numan öğretmen yarınki ders planını yapıyor. İyi ki gelmişiz buralara Ayşem. Görmeyen gözlere göz olduk. Duymayan kulaklara kulak olduk demeye kalmıyor. Kapı vuruluyor. Tak, tak, tak. Korkunç bir sessizlikten sonra ölümün soğuk yüzü geliyor. Geçtiğimiz yaz da böyle olmuş. Korucunun oğlu Dursun Ali anlatmıştı. Allah! Bismillah diyerek kalkıyor yerinden Numan hocam. Kapıyı açma diyor Numan diyor Ayşe hocam. Açma kapıyı Numan'ım. Kapı açılıyor ve o kahrolası korkunç ses duyuluyor. Tak, tak, tak. Öğretmenlerim ölüme giderken bile mutlular sanki. Ölüme giderken bile eğitiyorlar. Kalem kılıçtan keskindir. Bizi öldürebilirsiniz ama fikirlerimizi asla, asla dercesine bakıyorlar teröristlere. Allah diyerek düşüyor olduğu yere Ayşe bacım. Allah! Numan Hoca da yanında kıvrılıyor vedalaşırcasına. Ve soran gözlerle bakıyor küçük Mahinur teröristlere. Biz size ne yaptık? Ama cevap verecek cesaret kimde? Sizler ölmediniz meslektaşlarım. İçimizde yaşıyorsunuz. Ve yeni çiçekleri yetiştirmek artık kardeşiniz Türkçe öğretmeni Fikret'in görevi.
Fikret Hoca derste, ilk ders Fikret Hoca konuşuyor. Bir Numan ölür, bir Ayşe ölür. Sanmayın vatan bölünür. Sanmayın vatan bölünür. Evet, bir Numan ölür, bir Ayşe ölür. Sanmayın vatan bölünür. Sanmayın vatan bölünür. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Sizler ölmediniz kardeşlerim. Ayşe ve Numan Konakçı, ruhunuz şad olsun, mekanınız cennet olsun.
Bayrak inmez diye, şehit ölmez diye, birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler.